İntegralimiz trigonometrik fonksiyonlardan oluşuyor. Sin küp x ve kosinüs küp x çarpı dx integralini istiyor bizden. Şimdi trigonometrik fonksiyonlarda eğer kuvvet tekse sorunsuz işliyor. Ama kuvvet çiftse bazı trigonometrik değişimler yapmamız gerekiyor. Dönüşümler yapmamız gerekiyor. Bu durumda ben ya sinüsü ya kosinüsü seçiyorum. Şimdi sinüs x'i seçtim burada. Bu integralde sinüs x'i seçtim. Ve sinüs x'e bir dönüşüm uyguluyorum. O değişkenini veriyorum sinüs x'e. O zaman diyorum ki bu tarafta türev alıyorum. Her zaman yaptığımız gibi kosinüs x. Burada türev alıyorum u'ya göre 1. Diyorum ki halo bak ben burada x'e göre türev aldım. Burada da u'ya göre türev aldım diyorum. Şimdi bu durumda ben kosinüs x dx'e du demiş oluyorum. Şimdi bakalım. Benim integralimde ne vardı? Sinüs vardı. O u küp oldu. U küpün integrali kolay. Çarpı kos kare x çarpı kosinüs x dx dedim. Şimdi bak kosinüs x dx'i ben bu tarafta buldum. Kosinüs x dx'e ne diyeceğim? Du diyeceğim. Ama integral, bir dakika. İntegral <clears throat> çok özür dilerim şuradan. Kosinüs x dx'e u dedim. Şunu da silelim. Şimdi kalemimizi. Evet. Şimdi u küp burada var. U küp burada var. Kosinüs x dx'te du oldu. O da güzel. Kos kare x, yani kosinüs kare x bize burada problem yaratıyor. Ben düşünüyorum kos kare x ne olabilir diye. Şimdi trigonometrik dönüşümlerde kos kare x artı sin kare x eşittir 1. Bu en genel trigonometrik denklem. Bakıyorum şimdi. Eğer ki ben kos kare x'i 1 eksi sin kare x dersem, sinüs x de u'du ya, şurasını bunun yerine u kare yazarım o zaman. O zaman ne oldu? 1 eksi u kare. Kos kare x'i u cinsinden yazdığıma göre artık işlemimi yapabilirim. Yazıyorum.
U küp 1 eksi u kare d u. Güzel. Şimdi u küple u küpü içeriye dağıtıyorum. Ne oldu? U küp eksi tabanlar aynı, üstler toplanacak. U üzeri 5 d u oldu. Bunun artık integralini almak gayet basit. Nedir bunun integrali? U üzeri 4 bölü 4 eksi u. İntegrali nasıl yapıyoruz? Kuvvete 1 ekliyoruz. Paydaya geliyor. 5 artı 1 bölü 5 artı 1 oluyor değil mi? Artı belirsiz integral oldu. İntegral sabitimi de yazıyorum buraya. Artı c. Peki şimdi u neydi? U sinüs x'ti değil mi? O zaman sinüs x'i yazıyorum yerine. Ya da şöyle yapayım, daha güzel görünüyor böyle yapınca. Sanki daha iyi anlaşılıyor. U'ların yerlerini boş bırakıyorum. U üzeri 4 eksi U üzeri 6 artı C bölü 4 bölü 6. U gördüğüm yere bakın burada U'ya sinüs x demiştik ya. Sinüs x'i yerine yerleştiriyorum. Sinüs x'i yerleştiriyorum. O zaman ne oluyor? Sin 1 bölü 4 sinüs 4x eksi sinüs 6 6. kuvvetten x 6 sinüs x'in 6. kuvveti bölü 6 artı c. Gerçekten güzel, kolay bir çözüm oldu.